Merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte ne yazmayı öğreneceğiz. Haydi başlayalım. Ne? Ne yazmak için önce N, sonra E. Ne? Haydi bir tane daha yazalım. Ne? Siz de yüksek sesle tekrar edin. Ne? Bir tane daha yazalım. Ne? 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 Neymiş? Önce N, sonra E. Ne? Ne? Haydi şimdi sıra sizde. Defterleri açın ve bir sayfa ne yazma çalışması yapın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.